Bununla mı vurdun Kerim Ağa'yı? Konuşmayacaksın demek. Öyle olsun Nadir Cura. Nasıl olsa bundan sonra beraberiz.
Babam nerede? Neden götürdüler babamı?
Şşş, yapma ama böyle.
Duymadın mı baban giderken ne dedi?
Ne dedi?
Korkma dedi. Büyüdün artık, korkma aslanım dedi.
Korkmuyor ki Mehmet. Neden korksun?
Sahi mi? Hem gelecek baban. Temelli gitmedi ki.
Oyun oynuyorlar asker abilerle. Değil mi?
Hı hı. Şş, aramızda ama.
Aramızda değil mi Mehmet?
Aferin aslanım. Aferin.
Yeter, konuşmayın kendi aranızda. Cemil, bayana da kelepçe takın.
Takmam. Sen mi bakacaksın çocuğa?
2 dakika ya. 2 dakika baba. 2 dakika geç gelse şu jandarma bitireceğiz işi.
Gördün mü nasıl baktığını?
Ne?
Kız oydu değil mi? Kudret'in kardeşi.
He. Onu da takmış peşine hayvan.
Jandarma hepsini aldı. O kızın konuşmaması lazım.
Nasıl?
Ne nasıl? Bir anlasa bildiklerini çiftlik, kumar, abisi. Gözünün önünde öldürdük herifi. Ne olur bir düşündün mü?
Ne yapacağız peki?
Konağa bırak beni. Baran'la karakola geçin hemen. Savcı gelmeden hemen halledin.
Hadi, hadi. Düş hadi.
Uzat elini. Bekleyeceksin burada biraz.
Olur.
Diğerlerini nereye alacağız?
Bilmem. Sorarız komutana.
Diğerleri kim? Diğerleri kim? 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 Diğerleri kim?
Komutanım çayınız.
Nereye aldınız adamı?
Nezarethaneye indirdiler komutanım.
İyi, iyi. Tamam, gidebilirsin.
Emredersiniz komutanım.
Getir bakalım, getir. Ne bakıyorsun lan? Bassana lan şunu kafasına.
Komutanım.
Ne var?
Nezarethane merkezi. Çocuk bayanla kalsa, bekleme odasına alsak.
Alırsın tamam. Beklemeyin kapıda. Hadi içeri.
Abi! Abi!
Aslanım seni de mi aldılar?
Bırakırlar mı abi? Bırakın!
Ya. Yürü. Turaç sakin ol.
Abi!
Bağırma, bağırma.
Abi!
Turaç sakin ol.
Beni de oraya koy, bırak!
İndir buraya kolunu.
Aslanım ne diyorlarsa yap. Turaç. Abi. Mehmet'le Bahar. Turaç. Allah benim belamı versin. Allah benim belamı versin! Allah benim belamı versin!
Nezarethaneden iyidir abla. Su falan getirecekler. Zaten ben de hemen kapıdayım. Bir şey lazım olursa ses edersiniz.
Tamam. Sağ ol.
Babam nerede?
Nadir'i görebilecek miyiz?
Mümkün değil. Ancak avukatına gösterirler.
Avukat.
Var mı avukatı?
Neredesiniz be? Hadi be, açsana telefonunu, neredesin?
Gazi yoldaş!
Kemal oğlum, ne yapıyorsun? Manyak mısın sen?
Yetişmen lazım. Nadir abiler çok kötü. Yetişmen lazım Gazi yoldaş.
Cemil!
Emredin komutanım.
Ne yaptık bunların kullandığı arabayı?
Arkadaşlar yolda komutanım, getiriyorlar.
Ruhsat sahibine bir bakalım gelince.
Emredersiniz komutanım.
Ne işin var burada?
Birazdan görürsünüz.
Ne oluyor Baran? Ne oluyor?
Komutanın nerede? Oğlum, komutanın nerede diyorum.
İçeride komutanım. Kim geldi diyelim?
Nadir Cura'nın avukatı dersin.
Gazi?
Bahar, burada mısın?
Mehmet de yanımda.
Ne oluyor burada?
Sen bir gelsen. Seninle konuşacaklarımız var.
Kimseyi salmıyorsun içeri.